This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Bildi.
Zombi lan.
Bakalım. Yusuf Reis sen çık bakayım. Yusuf Reis. Aa, takmıyor bizi. Reis, Reis dış kapıdan çık. Yusuf Reis gel hele gel gel.
İlk ben mi çıkayım?
Ha gel. Geç. Gidiyoruz hadi gel.
Kimse yok.
Hoş lan, nasıl çıkarıyor ses?
Tam zombi amına koyayım ya. Lan çekemedim orayı video. İsmet o boltu mu var?
Evden sıkıyor göt.
Tamam işte onu indirmek lazım.
Yok setli.
Aşağıda aşağıda. Gördün mü adamı sen?
Gördüm de aha loot yaptı, gel reis gel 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 gel.
Hazır olduğunda vur.
Neyse.
Vur. Hazır olduğunda. Vurayım mı? Çal arkasında.
Dur. Tam gözüksün reis. Gördü o. Vurdum bir tane. Bir daha vurdum.
Düşmemiş midir be?
Bilmiyorum ki.
Keleşi meleşi vardır onun.
Ha gördüm.
Ben sağdan gidiyorum.
Arkamdan biri sıktı.
Arkana ha evde evde göt.
HS1. Vurdum.
Öldü. O gireceğimiz ev de orası. Adam şu surlu eve girdi ya da arkasına geçti onun.
Neyse.
Aha şurada şurada.
Çallardaki benim, çallardaki benim.
Ha sen misin?
İsmet baba. Baba siktir et baba. Boş ver baba.
Çallardayım dayı.
Gidelim hadi.
Şimdi patlatacağız o göt gelmesin reis oraya.
Gelir herhalde. Kapı koymamış ol.
Bana çatı çatı.
Koymuş ya.
Ne koymuş lan?
Kapı koymuş reis ya.
Oo, o zaman geçti reis.
Dön dön.
Girilmez buraya.
Çatıya çıkıyor dön. Bende bir kasma var ha.
Bende de var ya, buraya geldim böyle oluyor.
Çatıda şu an adam. Vuramıyorum lan.
İşte herhalde.
Düştü. Buraya birkaç kişi daha gelsin, buslama yoluyla girelim o zaman.
Başka olmaz neyse lan.
Bir adam var orada.
Dışarı mı çıktın?
Ha, kapının önündeyim, ilerideyim. Rat Town mıdır nedir oradayım. Adam küreye doğru koşuyor.
Meskenin oradan mı geçti?
Maden makinesinin oradan geçti. İlerliyorum.
Adam makinası nerede ya?
Küreye doğru gidiyorum reis. Vay ananı sikeyim, adam HS attı ölmedim Allah'tan.
Benden toplamamı istediğiniz bir şey var mı? Maden falan.
Odun, taş. Özellikle taş.
Kafana göre reis.
Tamam, yemek bulayım da öleceğim yoksa.
Sen mi sıkıyorsun AK'ye?
Ha.
Geldim ya.
Sen misin reis?
He.
Ölmedim o ya.
Yok amına koyayım. FPS uçuyor ya. Şunu öldür reis ya.
Neredesin?
Aa düştüm amına koyayım.
Öldürdü mü seni? Vay amına koyayım.
10 FPS amına koyayım. Niye böyle oluyor ya? Kaldırıp kasaya atacağım amına koyayım.
Eğer bizim oradan ev geçiyor mu?
Boş ver boş ver, önemli değil.
Ama boş yerdeyim 20 FPS amına koyayım.
Kapat aç bilgisayarı.
Reis burada adamlar coştu. Çok fazla kişi var.
Dire dire o zaman durma reis.
Vuramıyorum ya adamda. İtem var mı başka yerde? Gideceğim de senin üzerinde loot var mı diye merak ediyorum. Thompson varmış reis sende. Neyse dönüyorum. O kime sıkıyor o adam ya?
Tüm malzemeler gitti anasını satayım.
Ya kim vurdu seni? Bizim adam mı vurdu?
Bilmiyorum, üst tarafta işte.
Ben ayıkmadım herhalde.
Abi üst tarafta nerede? Öyle bir şey söylüyorsun ki. Alo.
Evde kim var? Evde olan biri benimle gelsin. Göstereyim kimi vurduğunu.
Önce evde misin?
Yok değilim, çok uzun. İsmet Reis evde misin?
İyi.
Aa la buldum CD'sini.
<clears throat>
İsmet Reis burada.
Bir diğeri niye açılmıyor? Amına koyayım, ne oldu buna ya?
Ben de lootlanmışım herhalde. Çok güzel.
Adam nerede?
Kapıdan çıktık sağa döndük ya bak. Kapıdan çıktım sağa döndüm.
Hı.
Metal baraka var ya bizim. Şey diktiğimiz.
Tamam.
İnşaat dolabı. Oradan direkt gidiyorum yukarı. Yukarı doğru çıkılıyor bak.
He.
Orada bir tane tahta surlu iki ev var.
Tamam orada ne geziyorsun abi sen?
Odun topluyorum.
Aşağıda kassana odunu. Evin yanında mı kasıyorsun? Ne kadar odun kasmıştın?
Odun, taş falan kastıydım ya. 1-2K'ya yakın.
Ya bir iki kay sikerim, boşver ya.
Boş ver abi.
Hiç uğraşmaya değmez.
Abi o evde adamlar var. Her zaman açık, dikkat et.
Ya şu evden sıkanlara uyuz oluyorum. Çıkın dışarı amına koyayım ya. Al amucuk. Al. Adam var lan. Ne orada var?
Oğlum setler komple bitmiş lan. Chest doluydu amına.
Bir set kaybettik ya. İsmet'e bir set, bir set bende. Bir set üzerinde zaten.
Mermiler nerede?
Sus.
Üst katta bayağı bir mermi vardı ama.
Gel dayı siksin babanı. Korkak ipne gelsene buraya. Aha. Çok seviyorum şöyle HS'leri. Çok seviyorum böyle adamları. Beleş loot'tan gelenleri. Bu yarram ne yapıyor burada? Ah bebeğim, çok seviyorum ya. Aşığım herhalde. Ah, ne güzeldi. Ah. Sorry.
Hani iki tane adam?
Hadi see you later.
Şurada.
Gelirim, gelmeye çalışırım.
Ercan bak şurada iki kişi var.
Tamam reis.
Namaz kılacağım. Görüşürüz.
Bak orada bak.
Allah kabul etsin.
3 kişi var Ercan.
Sağ olasın.
O evin orada, gördün mü?
Setli. Ön karşıya geçmek sıkıntı ama.
O yüzden bırak. Neyse döneriz geri buraya, yürü.
Adamların önüne
Çık çık.
reis de gelsin. Alo. Oğlum beni vurdu.
Hayır dur ulan. Ölüsüne sıktım ha valla.
Reis bunları da ek. Reis dur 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 atayım sana gel. Tohum çıktı.
Okuyayı varmış galiba.
Attım.
<laughs> Ercan'ı vurdu reis.
Ne bileyim amına koyayım.
Reis benim beynim
Ne
<laughs>
dağıldı amına koyayım. Reis kaçtı kapattı.
Hello.
Alo lolo.
My brother.
Alo lolo.
My name is Jimmy de reis. Jimmy. Kürede adam.
My name is Jimmy. What is your name?
Evet.
Gel gel kürede adamlar var gel gel.
Please help me.
Adamlar var.
Reis şuna bak.
Yürü yürü küreye yürü.
O ne? Reis FPS'te değişme yok.
Oyundan attı. Ercan oyundan attı, beni tut. Ercan beni tut.
Ya.
Adamın kapısının önüne düştüm.
Tamam geldim geldim burada.
Tamam.
Ya şaka yaptım, şaka yaptım.
Tamam. <laughs>
Oğlum chester mesler geldi.
Girme lan, girme girme salak. Cam var cam. İçeri sokacaksın. Bak bak. Ağzına vurayım iki tane.
Yok ne vuracaksın oğlum ne gireceğim gördüm orada kapanı amına koyayım.
Çizim şeyi geldi, oyundan attı sandım.
Buraya geldim.
Adam var su kürenin altında.
Ha, biz onu <laughs> söyleyeceğim.
Aa, ben de gördüm reis.
Yok reis FPS gene aynı 25'e şey oldu amına.
Sıkma.
Sağlı gel.
20'den 25'e çıktı.
Gördü.
PS7.
Vurdum götten bir tane.
O öldü zaten.
Oku kafasından çıkarım.
Diğeri firar.
Ercan al onu.
Onu alırız reis dur. Diğeri sudan mı?
Yok.
Girmedi daha.
Ben alamıyorum.
Açıktan koşuyor.
Oo kardeşim tohum toplamış bana.
Amına koyduğum beni deli etti ya nasıl koşuyor burada?
Nerede? Gördüm, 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 gördüm.
Ben dipten koşuyor. Lan nerede? Nerede gördün?
Çalıda.
Lan?
Çalıda.
Kim vuruyor? He. Dedim ne oluyor? Kim vuruyor amına koyayım?
Oo. Şunu alırım. Al Ercan gerisini.
Geliyorum. Ver itemlerini ver amına koydum bağırma.
Thank you my brother.
Aha kalktı.
Yukarıda da var bak zenciye bak.
<laughs> Nasıl var ya?
Ver amına koydum.
<laughs> Zenci nasıl amına?
<laughs> Nasıl var ya, gördün mü reis?
<laughs>
Başka ne lazım? 700 tane taş.
O değil de o zombi nasıldı lan? Aa şu soldan da biri geliyor.
Aldım ben bunu, tamam. Oh my brothers.
Gördüm. Bak adam loot yapıyor reis. Senin öldürdüğün adamı lootluyor.
Ha.
Şey amına koy. Akbaba amına.
Güzel ES yedi ya benden.
Bak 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 şey cesetçiler geldi bak şuradan da geldi.
<laughs>
<laughs> Hepsi nasıl geldi baba şuna bak bak.
Ölücü ölücü bunlar.
Sanki ne yapsın?
O sana yar olacak mı? Ne aldın? Çabuk söyle bana, ne aldın? Ne aldın? Yay almış kaçıyor.
Yayı almış.
Yo, revive me, or you fucking suck.
Okay. Sorry, sorry my friend.
Just
Reis ne ettin? O boşa gitti ama.
Ah!
Lan!
okay, no problem.
Ya bak sikeceğim yeter artık ya.
Kanka önüme geçtin.
Kill çekeceğim ha şimdi şurada.
La Kaan bağırma la. Şşş. Bağırma.
Bastırız şırınga lan.
Kaan. Kaan tamam bağırma.
Vur vur vur. Telif yiyeceğim vur, telif yiyeceğim vur vur.
Telif yiyecekmiş.
Al.
Yeter, biri oradan vuruyor biri oradan vuruyor oğlum,
Adam Türk.
Al al.
Please, adam Türk değil.
sinirlendirmeyin beni.
Please help me.
Al şunu al. Attım yere al. Attıysa kese veririz kardeş. Biraz şey ver. 556 ver.
He yarraydık, iyi ki bunu aldım yanıma, al siktir git ya. Sıkma oğlum AK ile amına koyayım.
Bu adam nasıl ya?
Sıkacağım.
Şimdi Kaan durmuş diye please help me.
Reis şu su deposuna mı gitsek?
Sağlık.
Vurdum.
Bura biri mi yüzüyor?
Evet vurdum.
Kardeşim ne güzel yüzüyor ya.
Aynen lan.
Çıkacak şimdi, çıkacak, hazır. Hazır.
Çık baba çık.
Videoda mısın?
Öleceksin oğlum öleceksin.
Ha. Öleceksin öleceksin. <laughs>
Küfürleşme.
Ah sıyırdı be.
Yo reis ne küfürü. Öleceksin öleceksin ama loot'u kaybetme. Bir kar yağar ince ince.
O adam loot yapmış.
Nerede var adam?
Ne haber Eyüp? Götümü sana emanet edebilir miyim? Arkaya bakar mısın? Ne? Reis adam ultra ya. Reis bu ne, adam ne kadar güzel zikzak yapıyor. Ha yapmamış ama.
<laughs>
Okey.
Ölmedim ha.
Nasıl olmuş baba reis ağzına bak lan ağara.
Okey.
Al işte kapının şifresini değişmişsiniz.
He?
Söyleme söyleme.
Bu ne yapıyor lan?
Bu kim lan?
Admin ismi.
Admini vurduk.
<laughs>
Yarrağı yedik ama.
<laughs>
<laughs>
Reis otlar ziyan etmeyin dur.
Topluyorum reis, ben onu bekliyorum ama.
İsmet zaten işte.
Hay Allah.
Aynısı oğlum şifre.
Ha.
Aynısı.
Aynı oğlum birini şifre değiştirmeyin. Oğlum Far Cry ne güzelmiş lan.
O 100 tane VP alırım.
Kaç aldın la Far Cry'ı?
Şşş, Eyüp.
Kim? Ben mi?
Ha. Harbi adam var reis. Sağ bende gel.
Harbi zenci. <laughs>
Bir de don da giymiş kardeş.
Gördünüz mü ham maddeleri? Hepsini pişirdim, sülfürlerini falan.
Gördüm.
Nereye
Bir de fake atıp geri mi
Helal olsun.
gitti lan?
döndü o?
Ne yaptı lan o?
Bir de fake atıp geri mi döndü? Ya da kafa...
Adam var. Başka adam var. Aa, o da burada. O da burada, öbürü de orada. İki kişi bulduk. İki kişi bulduk.
İkisi takım herhalde.
Neşidil mübah. Kaçıyor reis. Ay emine sokayım.
Reis. Kaya dilindi reis.
Ben...
Oo, adam bizi mal sanıyor reis.
Ne yapıyor?
Kayanın etrafında döndü, geri girdi loot alanına.
Oh shit.
Evet, tünele mi girdi?
Galiba.
Sen kimi kovalıyorsun oğlum galiba diyor.
Ya benim pantolonumu kim çaldı altında?
Adam yok yukarıda.
Kim aldı benim pantolonumu?
Lan ne bilek amına, git oradan giy bir şey.
Amına kodum bu çocuğu öldü ya.
Yok ki hiçbir şey.
Vallahi nasıl kaçıyor şerefsiz ya.
Var. Chestlerde var.
Bas o zaman amına koyayım. Ne domuz bu kadar var mı?
Hangi üzerinde çok item var. Öldü git oğlum işte, ne uğraş.
Ya varsa reis. Nerede görüyor musun Tuncay adamı?
Hayır.
Adam bu yanıya gitti reis herhalde.
Dağılın.
Adam harbi, harbi kaçıcı amına koyayım.
Ananı sikeyim senin lan.
Kaçtı. Kayıp. Yok.
Valla bence bu yana gitti o.
AK'lerle mi çıktın?
Evet.
Aha. Otelde sen mi yürüyorsun reis?
Oha bu...
Ben yürüdüm ben. Bakın burası yürüyor mu? He.
He.
Ben yürüdüm.
Dedim yukarı mı çıkmış ya?
Kaçtı lan şerefsiz.
İyi kaçtı ama. Hakkını vermek lazım.
Reis o bu yana gitti ya. O gitti de onu daha yetişemedi, gitti. Öldürdüler. Aha gördüm reis orada.
Nerede?
Kafayı çıkardı geri gitti. Güzel reis, o ara var ya, tünel gibi bir yerde.
Bu ne oğlum?
Yok.
Kendi kafasına gitti gene Tuncay amına.
Reis.
He.
Sektir gitti.
Canı gidiyor mu lan?
Neyin?
Adam şey yapmış. Meşaleyi açmış uyumuş amına koyayım.
Ana kodumun çocuğu nereye gitti bu gene ya?
İniyormuş reis canı. Neyse kalsın.
Bir de su borusu falan çekmiyor ha burada.
Ha gördüm.
Yemedi.
Boşuna çıkıyorsun kardeş.
Gördüm.
Kardeşim nereye kaç?
Oh.
He? Oo.
Oo! Çekilsin ya amına.
Ne oluyor lan? Boş mu?
Oha adam ben dedi.
Kalktı mı?
Ayağa kalktı, kaçacağını sanıyor.
Kim reis?
Aa şurada ışık yanıyor reis.
Ha, ben gittim işte, o meşaleli uyuyor adam. Oraya gelin de buluşak.
Abi